Merhaba arkadaşlar, ben Emirhan. Bugün sizlerle arkadaşımla V S atıyoruz gördüğünüz gibi Kaan'la. Aslında onun gerçek hesabı var. Bu hesaba kasacak bir levelle. Hem level atlayacak hem de video çıksın diye uğraştım. Bir tane V S attık. V S yenerim dedi, yenemedi. Ee, bir de çözünürlükle böyle gözüküyor arkadaşlar. Şöyle gö göstereyim ben size. Böyle gözüküyor, yani diğerleri şey gözüküyor. Siyah ekran gözüküyor. Bunun için kusura bakmayın. Bu şeyden de alakalı olabiliyor.
Ya A var sen.
Bomba bölgelerini koru.
Bundan da alakalıymış. Tamam. Kanka giriş yaptım. Ha, hoş geldin kanka videoya.
Hadi bakayım. Acaba.
İddialı mısın?
Dayı. Dayı.
İddialısın ya. Ama olmaz bak şimdi.
Gladio kazandı.
Ben sana diyorum, sen taarruzsun. Gel bakalım taarruz.
Bomba bölgelerini koru.
Ekstra.
Bende çünkü sinip yok.
Tamam.
Bende sinip yok ya. Bu olayda ben bir kere vuramam ya. Sinip gel tamam, sinip gel. Öbür kere sinip gel.
Oğlum taarruz seç. Tamam.
Öbür kere sinip gel de.
Yenileceğim ben. Yenileceğim ben.
Bak benim tamam, sinip gel, sinip gel, sinip gel.
Zula kazandı.
Sinip gel, sinip gel.
Tamam. Tamam tamam.
Bomba bölgelerini koru.
A W P artı altı ile basacağım ya.
Bende A W P yok ya. Bende bu hesapta bir şey yok he.
Biliyorum ya, öbür hesaba geç dedim ya sana.
Öbür, öbür hesaba geçsem ben de ay za var.
Zula kazandı.
Direkt öldüm. <laughs>
Tamam. İstediğine gel hadi istediğin.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam.
Ama bak bomba atma bak, ben de atmayacağım bak.
Bu arada tamam.
Bomba yüzünden ölüyorum he ben. Sen bomba atmasan
Tamam tamam. Tamam tamam. Ya tamam tamam.
sen bomba altı beş.
Tamam tamam.
Benimki altı sıfır.
Arkadaşlar bunları yani G Kuantum'u dün çıkarttım Platin Deste'den.
Zula kazandı.
Korsan Dürbünü'nde dün çıkardım yine Platin Deste'yi.
Bomba bölgelerini koru.
Tamam sus sus. Bunlar güven.
Ne yani? <laughs> Hadi bakalım. Oğlum yenileceğim ben ya.
He?
Yenileceğim ki ben.
Neden?
Bu ne?
Zula kazandı.
Ay ama bir bak. Bir sıkışta E S atarsın bak.
Bomba bölgelerini koru.
Bir
Oğlum bir sıkıştı E S atarım değil. Eğimim yukarıda benim de o yüzden.
benim eğimim de yukarıda. Benim eğimim tam E S.
Benim de. Ama ben bazen mal gibi aşağı iniyorum. Bak mesela sıkamadım. Çıktığın gibi ölürsün. Öl.
Öyle amına koydum.
Öl öl.
Gladio kazandı.
Öyle amına koydum.
E, Kaan.
Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Bak. Bak çıkarım seslen, küfür etme.
Tamam tamam. Bir şey diyeceğim de senin pikin neden on sekiz? Eskiden senin pik e, alt
on sekiz F P S değilim.
göke çıkıyordu ya. Benim pik de on bine düşmüş. Ay pardon yanlış.
Zula kazandı.
Ama bak sende başka silahlar var. Ben de ne sadece neler var?
E,
Bomba
Açayım mı?
geçmeseydin, geçmeseydin.
bölgelerini koru.
Tamam gel. Gel gel. Ben kendime güveniyorum. Ana ve güven kaçıyorum. Ana ve güven, bekle bekle. Ana ve güven, bekle bekle. Ana ve güven.
Öl artık.
Zula kazandı.
İş otuz dokuz can ya.
Bomba bölgelerini koru.
Benim eğim kötü şu an. E, eğimi açsam
Kanka. Girmeseydin hesaba.
avans ediyorum avans. Kendi bombamı öldüm.
Aynen. Aynen altı avans. Avans mı?
Gladio kazandı.
Ben de avans verdim hadi. Altı.
Bomba bölgelerini koru.
Avans verdim. Oğlum burada neyse geçmeyin anasını ya.
Gladio kazandı.
Neyse ben başlayayım. <clears throat>
Bomba bölgelerini koru.
Başla hadi başla. Yani, hadi bakalım. Ben de başlıyorum. Başlama başlasın. Başlıyorlarsa ben de başlıyorum.
Zula kazandı.
Al silip dedi. Silip dedi.
Bu arada arkadaşlar kolayla taktik gösterdim.
Bomba bölgelerini koru.
Yani nereden vurabileceğini. Bazı yerler baklı. Oradan da vurabilirsiniz. Kanka iki dakika vurma.
Yine bak yine silip de olacak bence.
İki dakika vurma beni. Beni iki dakika vurma. O video, o videoyu izlemeyenler buraya gelip şuradaki adam varsa buradan vurabilir.
Vurmadı.
Ama çok zor buraya denk getirmek. Onu söyleyeyim.
Hadi gel.
Ha.
Zula kazandı.
Üf, sen bitti. Bak bu sefer bitti. Avaz, avaz ki.
Bomba bölgelerini
Aynen aynen sekiz dört
Avazsın.
koru.
avans sekiz dört avans sekiz dört avans sekiz.
Avaz görüyor ne şu ya? Avaz, avaz.
Aynen aynen aynen.
Avaz.
Aynen avans.
Bak öbürkü hesaptan gelsem seni geldi ben şu an.
Aynen yenmiştim kanka.
Ama kim şunu?
Zula kazandı.
Ay kendini at.
Çekemedi.
Ay.
Çekemedi.
Bomba bölgelerini koru.
Ama benim bir kası inat pek çıkmadı ama kası inat şu an.
Kaan valla çıkmasan da olur kanka. Süre bende yani. Kaan. Kaan.
İnat etti zaten sonunda be. Sonunda.
Vallahi kanka çıkmasan da olur. Süre bende.
İki saatte inat etti, inat etme arası koptu. İnat etme arası koptu.
Zula kazandı.
Ah kolumu gördün değil mi orada?
Devre.
Hayır kolun gözükmüyor. Kafamda gözüküyor.
Roller değişiyor.
Oğlum bu sefer istedim onu. İstedim.
Aynen kanka aldım.
Bombayı kur ve patlat.
iki bin üç, üç bin beş yüz yani kaç Z P ise bu eldivenler sınırsız çıkartmak için.
Bu, bu hesapta yedi bin beş yüz doksan beş Z P var.
Senin mi? Öl lan. Çekemedim bak.
Peki bak. Sonunda.
Zula kazandı.
Sonunda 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 sonunda. Ama yeni hesabı ver.
Bombayı kur ve patlat.
E kanka geçmeseydin. Öbür hesapla da gel.
Bak en
Hani bomba atmak yoktu?
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Niye quit çektin? Kaan. Kaan. Kaan.
Alo, sesim geliyor mu? Alo. Alo.
Neden çıktın lan?
Alo.
Çıktın çıktın quit çektin. Ha?
Ma.
Neyse.
Bana, bana bir X P versin. X P versin de bana. <coughs> Ölüyorum zaten.
Oğlum ne X P'si ne kafası yaşam lan, oyundan quit çekti. Ne X P'si var? X P vermez ki o sana.
Ben seninle oynamam ya. Benim oynadığım odaya zaten sen gelemezsin ki. Yanına git yapsan bile gelemezsin.
Gelemem ha. Çünkü hızlı olabilirsin, ne olacak? Sen de benim sen sen de benim yanıma gelemezsin.
Efendim? Ama sen benim yanıma iş gelmezsin. Evet, sen benim yanıma bu odaya iş gelemezsin. İç, iç, iç.
Oğlum sen benim hiç gelemiyorsun. Yani onu ne yapacağız hadi. Neyse Kaan, seni de ağlattık kankam V S'de. Kaydı durdur.